Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle patatesli kömbe tarifimi paylaşmak istiyorum. Nefis bir lezzet oluyor. Böyle yumuşacık, içi patatesli, harika bir lezzet. Tarifimiz için tavama biraz sıvı yağ aldım. Patateslerimi rendeledim. Çiğden kullanıyorum. Eğer isterseniz haşlayarak da kullanabilirsiniz. Patateslerimi sıvı yağda biraz pişiriyorum. Böyle yumuşayana kadar, hafif kızarana kadar pişirdim. Böyle biraz pişmeye başladıktan sonra tuzunu ve bir tatlı kaşığı da biber salçası ekledim. Karıştırıyorum. Pul biber ekliyorum. Karabiber ekledim. Nane ekledim. Karıştırıyorum. Patateslerim iyice yumuşadı. Artık içimiz hazır, soğumaya bırakıyorum. Hamurumuz için iki su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağ, iki tane yumurtanın sarısını üzerine sürmek için ayırdım. bir tatlı kaşığı instant maya, bir tatlı kaşığı da toz şeker ekledim. Biraz un ekleyip tuzu unuma karıştırıyorum. Unumu azar azar ilave ederek hamurumu yoğurdum. Hamurumun kıvamı bu şekilde olacak. Toplamda altı su bardağı un kullandım. Şöyle bir toparlıyorum hamurumu ve üzerine kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Bir saat mayalandı. Masamın üzerine unumu serptim. Hamurumun şöyle bir havasını alıp masanın üzerine aldım. Şöyle bir toparlıyorum hamurumu ve iki parçaya bölüyorum. Bezelerimi alıyorum. Bir kat altına, bir kat da üzerine açacağım. Şimdi bir katını elimle açıyorum. Biraz yapışabiliyor, o yüzden altına un serpin. Tepsime biraz sıvı yağ ile yağlıyorum. Açtığım hamuru tepsime aldım. Biraz da tepsimde açıyorum. Tepsinin büyüklüğünde hamurumu açıyorum. Birinci kat hamurumu açtım. Hazırladığım iç malzememi üzerine yayıyorum. Eğer isterseniz iç malzememizde kuru soğan da kullanabilirsiniz. Ben kullanmadım. Şimdi diğer bezemi açıyorum. Çok yapışan bir hamur. Dediğim gibi un serperek açabilirsiniz kolaylıkla. Tepsim dikdörtgen olduğu için dikdörtgen bir şekilde açmaya çalışıyorum. Yuvarlak tepsi kullanırsanız da yuvarlak açarsınız. Şimdi açtığım hamuru tepsime alıyorum. Güzelce tepsime yerleştiriyorum.
Kenar kısımlarını böyle içe bastırıyorum. Yumurta sarısının içerisine biraz sıvı yağ aldım ve üzerine yumurta sarısını sürdüm. Susam ve çörek otu serpiyorum. Bol bol serptim üzerine. Öncesinde ben dilimliyorum. Eğer isterseniz dilimlemeden de fırına verebilirsiniz ama ben öncesinde dilimleyip daha sonra fırına veriyorum. Tepsi mayası için yirmi beş dakika beklettim. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına verdim. on dakika iki yüz derecede, on dakikadan sonra iki yüz elli dereceye alıp on dakika daha pişirdim. Toplam yirmi dakikada benim patatesli kömbelerim hazır oldu. Bakın sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Yumuşacık, nefis bir lezzet oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.